<laughs> La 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 la. Chelsea. Chelsea, bak kızım sana ne aldım. Ha? Anneciğim bu ne? Bu yeni oyun evin hayatım. <laughs> Kocaman. Evet, çok büyük. Hadi beraber kuralım mı? Evet. Oley. Hadi kuralım anne. Tamam, ilk önce kutuyu açalım. İçinden bir sürü parça çıktı. Bunları kendimiz birleştirip ev yapacağız. Bunlar evin yan duvarları. Ve bu da evin orta parçası. Ev iki katlı olacak. Ve bu da evin arka duvarı olmalı. Hı. Oturma odası ve mutfağı ayıracak. Araya duvarı da takalım. İşte böyle. Şimdi sıra zeminde. Zeminde işte bu parça. Çatısını da takalım. Evet, sanırım bu küçük parçalarda ev sağlam olsun diye şu dışarı çıkan çentiklerden geçireceğiz. Evet. İşte böyle. <gasps> Çok güzel. Peki bu evin eşyaları da var mı? Var tabii, olmaz mı? İşte buradalar. Onları da kendimiz yapacağız. Salondaki koltukla başlayalım.
Ve bir de orta sehpa. <laughs> Tekli koltuk da var anneciğim. <laughs> Sanırım çok beğendin. Evet anneciğim. <laughs> Dikkatli ol. Bunlar sadece oyuncak. Düşebilirsin. Tamam. Bu da yemek masası. Ve sandalyeler. Onları da mutfağa koyalım. Evet, alt kat tamam. Şimdi üst katın yani yatak odasının eşyalarını da koyalım. Bunlar sanırım makyaj masasının parçaları. Hadi yapalım. Bu da aynası. Hmm, sanırım bu da komodinin parçaları. Onu da yapalım. Bu da tamam. Ve bunlar da yatağın parçaları.
Bu da tamam. Yatağı şöyle koyalım. Komodin burada. Makyaj masası da burada. Anne, ben de makyaj masasının sandalyesini yaptım. Aferin sana. Onu da koyalım. Evet. İşte evimiz bitti. Ve tabii bu evde yaşayanlar da var. Çocuk, baba ve anne. <gasps> Anneciğim, ben bu eve bayıldım. Kocaman. Beğenmene sevindim. Sana çok teşekkür ederim. <laughs> O halde sen güzelce oyna. Birazdan akşam yemeği saati geliyor. Tamam anneciğim. <laughs> Ayıcıklarım ben bu evde yaşatabilirim. Mamutum da mutfakta yemek yesin. Bu tavşanım ve ayıcığım da burada uyusunlar. <laughs> Çok güzel. Ay, evet olacak. Ay.
Ay, evet olacak. Olacak. Ay ay. Of ayağım. <laughs> Yine de seni buradan götüreceğim.
Ay, evet olacak. Ay.
Barbie, ne yapıyorsun? İrem yardım etsene orada duracağına. Ay tamam Barbie, edeyim de nereye götürüyoruz, ne yapıyoruz?
Evet, evet olacak.
Ay inciteceksin bir yerini. Ah, ah, ah.
Ya mutfağı buradan taşımak istiyorum ama biraz kararsızım. Barbie olmadı tabii ki salonun ortasında. Her yeri karıştırmışsın. Anladığım kadarıyla sen evin düzenini değiştirmek istiyorsun ama böyle şeyler plansız olmaz. Ay şunu şuradan çekeceğim. Of bu da çok ağırmış. Ay, yapacağım ama. Ay. Of Barbie sen beni hiç dinlemiyorsun. Bir yerine bir şey olacak ama yani. Ee, ee, oluyor. Ay kolum. Of. <laughs> Eyvah. Of iyi misin? Gel buraya. Gel gel gel. Ay, kalk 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 kalk. Ay. Of. Hiçbir şey bu evi düzenlememe engel olamaz. Dergide gördüğümden daha da güzel olacak benim evim. Kaldığım yerden devam edeceğim. Ay. Ah, ah, ay. Ay. Barbie sen beni dinlemiyorsun ki. Of. İrem, asıl sen beni dinlemiyorsun. Baksana şu televizyon ne kadar saçma bir yerde. Onu orada görmek istemiyorum. Şimdi buradan kaldıracağım onu. Bar- Barbie dur bak, kesin bir sakatlık çıkacak. Yardım edeyim dur lütfen. Yok yok ben yaparım. Ee, ah, hmm, ah, ay belim. Eyvah ben demiştim. Ay gel buraya gel. Of ay ay yavaş yavaş İrem yavaş. <laughs> Aslında öyle olmadı. Barbie bir plan yapmıştı. Evet, bir tek bu koltuğumuz kaldı. Bundan sonra her şey tamam. Hı? Ay, iyi ki bana yardım ettin İrem. Çok teşekkür ederim. Tam istediğim gibi oldu. <laughs> Güle güle otur Barbie. Hoşça kalın. <laughs>